Bilmez. Ne yapacağım ben? Gelişen hadiselerde topluma istikametli, ifrat ve tefritten azade, hattı vasatı göstermek benim vazifemdir. Bu makamdayken benim söylemem lazım. Hangilerini söyleyeceğim? Sokaktaki her yanlışı ele alsak biz zaten doğruya zaman bulamayız. Ama içerimize girmiş veya girmeye çalışan fitneleri durdurmak için. Yoksa diğer fitnelerle biz uğraşamayız. Şimdi İstanbul'da bilmem neler oluyor. Onlarla uğraşabilir miyiz? Ama nurculuk namına çıkıp e, efendim Risale-i Nur vahidir diyor. Bediüzzaman vahidir diyor. İftira ediyor. Abi fitne olur, konuşma, müdafaa etme. Olur mu şimdi?
Hamiyetsizlik olur değil mi orada? Hamiyet.
Hamiyetsizlik olur tabii. Mesela adam bak ne yapmış, yalana bak. yirmi beşinci sözün başında mesela. Kur'an tarifi var ustadın. Kur'an virgül, noktalı virgül. Kur'an ismi azamdan, her ismi mertebe-i azamdan, arş-ı azamdan sayıyor, sayıyor, sayıyor. Gelmiş bir vahiy semavidir diyor. Kur'an. Değil mi? Kur'an. Kur'an tarifi bu. Adam ne yapmış biliyor musun? Kur'an, virgül, sokmuş oraya. Risale-i Nur, ismi azamdan, her ismi mertebe-i azamdan, arş-ı azamdan gelmiş, sayıyor sayıyor. Vahiy semavidir diyor. Bak Kur'an'la Risale-i eşit yaptı diyor. Bu fitne, ifti, fitneyi yapıyor. İftirayı yapıyor. E ben de şimdi çorba içiyorum. Ahirette bana sormayacak mı Üstad Hazretleri? Sen benim çorbamı içiyordun. Kara kağıtta sana güveniyorlardı. Nurcusu. Ben susarsam bunu kim müdafaa edecek? Adam sadeleştiriyor. Fitneyle uğraşmayalım. Ha, haricimizdeki fitne, o ne yapıyor? O bizi ilgilendirmez. Ama direkt Risale-i Nur'la alakalı bir şeyse bizi direkt alakadar ediyor.
Daire.
Evet, dairenin haricinde şey başka. Şimdi ne diyeceğiz? Bak arkadaşlar diyeceksin. Bak burada göstereceksin. Nereden bilecek? Yani şimdi adam da sayfada veriyor biliyor musunuz? Diyor ki Said Nursi diyor, Söz, Sözler adlı kitabın Sözler adlı kitabın ee, bak şu sayfa. Sayfa üç yüz altmış altıda. Şimdi o adam doğru deyip demedi diye bu kitabı alır mı avam? Almaz.
Yok canım, yok.
Sayfa söylüyor. Niye? Ya çamuru at. Kalırsa izi kâr kârdır. En azından izi kalır. Bak şöyle yapmış. Kur'an virgül. Şu kitabı kebir kainatın bir tercüme-i ezeliyesi ve hayatı tekvini okuyan mütenevi dillerin tercümanı, ebedisi. Devam ediyor böyle sayıyor sayıyor, tamam mı? Böyle geliyor. Bir diyor ki e, ve her bir mesleğin mesakine muvafık ve onu tasvir eden birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitabı semavidir diyor. Kimin, kim için söyledi bunu?
Kur'an işi.
Kur'an için. Adam ne yapmış biliyor musun? Kur'an virgül Risale-i Nur şu kitabı kebir kainatı mütercimesi. Risale-i Nur sokmuş. Var mı burada Risale-i Nur?
Yok. E peki ne yapacağım ben bunu? Susmak mı? Diyeceksin ki arkadaşlar üç yüz altmış altıda yalan söylüyor. Burada bu bir şey yok. İftira. Ustadımıza bugün okuduk sabah dersinde. Peygamberlik iddia ediyor demiş.
Şah ve padişah gibi yaşıyor.
Şah ve padişah gibi yaşıyor. Cumhuriyet Gazetesi o ustadın zamanında e, diyor ki e, şualar var mı? Şualar ver bak bir şey göstereceğim. Cumhuriyet Gazetesi diyor. Cumhuriyet Gazetesi yapıyor ha. Cumhuriyet Gazetesi diyor. Ha Said Nursi peygamberlik iddia ediyor diyor. Aha delilimiz diyor. Şualar Allah'ını seversin bak.
Ha, benden önce gelen o mu? Ben ve benden önce gelen.
Bakacağız bakalım kaçıncı sayfa. Sayfayı da söylüyor ha.
Ki o dönemde kaç kişi Risale-i Nur'da e, e,
Yani şimdi bu sayfayı söylediği zaman e peki sevgili arkadaşım e, yani bunun doğru söyleyip söylemediğini e, için kitap alır mı?
doğru mu söylüyor abi?
Okur mu? Kaçıncı sayfaydı ya? on dokuz muydu?
Muhakkik bir insan olur da.
Ha. dokuz dokuz. Şualar adlı kitabın diyor. <clears throat> dokuzuncu sayfada Said Nursi peygamberlik dava ediyor diyor. Bak aha delilim diyor. Eftelu ma kultu ena ve nebi nebina min kabli la ilahe illallah. Yani ben ve benden evvel gelen peygamberlerin en ziyade fazilet ve kıymeti sözleri la ilahe illallah kelamıdır. Bak diyor ben ve benden önce gelen peygamberler demek suretiyle peygamberlik iddia ediyor diyor. Oysa başında ne yazıyor biliyor musun üstünde bak. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş. Eftelu ma kultu ena ve nebiyyuna min kabli la ilahe illallah. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmişi kesiyor. Yani ben ve benden evvel gelen peygamberlerin en ziyade fazilet ve kıymetli sözleri la ilahe illallah kelamıdır diyor. Şu adama ne ne sinirimde ne diyeyim?
Bu Bektaş misali gibi yapmışlar abi.
Emirdağ'da söylüyor, müdafaa ediyor abiler. Bu iftiralarını diyor, ne diyor? Gözlerine sokuyoruz diyor mu? Yok. Onu ben söylüyorum ki ibraz ediyor tamam.
Baş edemediğini gösteriyor işte abi aşık.
Ya. İkinci Emirdağ'da. Bak versene o şey Emirdağ'ını, o ders okuduğumuz kitabı. Bak. Bak şimdi.
Geçiyor.
Allah Allah.
Bektaş diyor ya. Ben
Yalanlarından birkaç delili şunlardır. Ustadımız Said Nursi için iki yüz on sekiz şu <laughs> ikinci Emirdağ. Ustadımız Said Nursi için müdafaa ediyor abiler. Kendisi ustad karışmıyor. Bir şah ve bir padişah gibi yaşamakta ve gelen yardımlarla geçinmektedir diye o vicdansızlar, hem de vicdansız, ha iyi bana yakıştı yani. Demek bunlar. Diye o vicdansızlar apaçık bir iftirada bulunmuşlardır. Bir de karşıda peygamberlik iddia ediyor diyor. Burada.
Allah Allah, bak şurada herhangi bir din aliminin bir bahaneyle peygamberlik isnadını yapmak doğrudan doğruya İslamiyet'e bir taarruz ve Kur'an'a bir ihanettir. Bu da iki yüz on dokuz sayfada söylüyor. Peygamberlik iddia ediyor diyor. Allah Allah. Şuraya bak. Yani o zaman da peki hangi abiler şey yapıyor bunu sonra? Ee, hastalığı münasebetiyle hizmetinde bulunan Tahir, Zübeyir, Ceylan, Bayram, Sungur, Rüştü. Yani peygamberlik iddia ediyor. Şah ve padişah gibi yaşıyor diyor. Gelen hediyelerle yaşıyor diyor. Olan senin Allah bildiği gibi etsin yani. Tamam.
Bu Rüştü Ispartalı mıydı abi?
Ee, herhalde. Bu bizim Rüştü abi değil. Ama Rüştü abinin iki tane üstadla mektuplaşması var.